Kaplanlar ölüyor. Peki onlar ne oluyorlar biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Ne oluyorlar?
Ne oluyorlar? Onları biz görmüyoruz ama karıncalar onları alıp toprağın altına götürüyorlar. Yani karıncaların yaptığı iş çok önemli. Peki karıncalar olmasaydı ne olurdu? O ölen, işte her gün yaşlı kaplanlar, aslanlar, kuşlar ne olurdu biliyor musunuz karıncalar olmasaydı?
Ben bilmiyorum. Ne olurdu?
Çok kötü kokardı dünya. Çok pis kokardı.
Tabii.
Onun için karıncalar çok önemli. Karıncalar her gün işte böyle yaşlanıp ölen kuşları, ağaçları, e, hayvanları alıp toprağın altına götürüyorlar. Biz de yaşlı olan insanlar öldüğünde onları toprağın altına götürüyoruz ve orada yaşlı ve orada toprağın altına gömüyoruz onları, değil mi? Yaşlı olan insanları öldüklerinde. Peki size başka bir şey sormak istiyorum. Ee, bu bu toprağın altında nasıl canlılar var biliyor musunuz?
Ne?
Neler var toprağın altında? Bir sürü böcekler var, bir sürü minik minik solucanlar var.
Olacak.
Yüzlerce, binlerce değişik çeşit hayvan var. Değil mi?
Evet.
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 Peki bu mesela bazen çok yağmur yağıyor. Bu hayvanlar, toprağın altındaki bu minik hayvanlar ölüyorlar mı çok yağmur yağdığında?
Hayır.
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 Ölmüyorlar. Ölmüyorlar.
Hayır.
Peki bazen yangınlar oluyor. O zaman ölüyorlar mı? Toprağın üzerinde yangınlar oluyor. Ölüyorlar mı toprağın altında?
Ölüyorlar.
Yine ölmüyorlar.
Hayır.
Yine ölmüyorlar, evet.
Ama toprak
Peki bazen deprem oluyor.